Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte iPhone sevenlerin en çok merak ettiği konuya, iphone yedi iki bin yirmi üç yılında hala alınır mı, alınmaz mı, ikinci el almalı mıyım? Bunlardan size detaylı bir şekilde bahsedeceğim, açıklayacağım. Gelin çok uzatmadan videomuza geçelim. Hemen ilk önce en önemli konuya geleyim. Bu iPhone yedi hala yazılım güncellemesi alıyor mu, almıyor mu? Evet arkadaşlar, maalesef geçtiğimiz günlerde de haberini almışsınızdır. Apple artık resmi olarak iPhone yediye en son sürümlerini, en son güncellemelerini artık iPhone yediye vermeyi bıraktı. Telefon şu an en güncel olarak iOS on beş sürümünü destekliyor. iOS on altı sürümünü artık desteklemiyor. iPhone bu telefona iOS on altı güncellemesinin sürümünü vermedi. Evet, yazılım bilgileri hakkında konuştuysak arkadaşlar, artık telefonumuzun şöyle teknik özelliklerine, donanımsal özelliklerine ve fiziksel özelliklerine gelin bir yakından bakalım, testini yapalım, size detaylı bir şekilde açıklayalım. Evet arkadaşlar, telefonun şimdi en önemli özelliğini söylemek istiyorum sizlere. Bu telefonda Apple'ın kendisinin üretmiş olduğu A on Fusion işlemcisi bulunduruyor. Şimdi söyleyeceklerimi anlamayacaksınız ama arkadaşlar, bu telefonun işlemcisi bazı Snapdragon işlemcilerinden çok ve çok daha iyi performans yolu izleyebiliyor. Tabii ki bu işlemcinin yanında bu telefonun işletim sistemi de çok önemli. Biliyorsunuz iOS işletim sistemli telefonlar normal Android işletim sistemli telefonlardan çok ama çok daha hızlı ve daha iyi performansla çalışabiliyorlar. Evet arkadaşlar, bu işlemcimizin çekirdek sayısı tam tamına dört çekirdekli. dört çekirdekli bir işlemciye sahip ve bu işlemcimizin maksimum hızı iki nokta üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor. İşlemci mimarimiz ise altmış dört bit. Bu telefona maalesef arkadaşlar birazcık düşük RAM takılmış. Bu telefonda tam tamına iki gigabaytlık bir RAM var. Bu telefonun yılı eski olduğu için daha düşük RAM takılmış. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim telefonumuzun ekranına. Bu söyleyeceklerimi birazcık gülebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu telefonun ekranı gerçekten çok küçük. Şu andaki yeni nesil telefonlara bakacak olursak en düşük iki bin liralık, üç bin liralık telefonlardaki ekrana bile bakacak olursak ekranları gerçekten artık çok büyüttüler. Çok büyük ekran kullanıyorlar. Ama bu telefonun yılı eski olduğu için küçük bir ekran konulmuş. Ekranı çerçeveli olduğu için bu ekran biraz daha küçülmüş. Telefonumuzun ekran boyutu dört nokta yedi inç arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu ekran boyutu dört nokta yedi inç. Ekran teknolojisi ise arkadaşlar I P S L C D H D Plus bir ekran.
Ekran çözünürlüğümüz ise yedi yüz elli çarpı bin üç yüz otuz dört H D Plus piksel bir ekran. Ekran yenileme hızımız ise altmış hertz. altmış hertz gerçekten bizim günlük kullanımımıza, oyun oynamamıza yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim telefonumuzun bataryasına. Bu telefonda iki bin yirmi üç yılında yapılacak şeyleri göz önünde bulunduracak olursak bu telefonun bataryası yeterli gelmeyecektir. Çünkü biz artık iki bin yirmi üç yılında Instagram'a giriyoruz, YouTube'da video izliyoruz, Shorts izliyoruz ve bazı kişiler telefonda oyun oynuyor. Bunlar tabii ki telefonun bataryasını çok kullanıyor ve şarjı hızlı bitiriyor. Bunun için telefonumuzda büyük bir batarya olması gerekiyor. Ama bu telefonda maalesef çok küçük bir batarya kullanılmış. Tam tamına bin dokuz yüz altmış miliamperlik bir batarya var. Bu yüzden iPhone yedi kullanıcıları çok şikayetçi bu konuda. iPhone'da ısrarla şu bataryaları bir türlü büyütmüyor arkadaşlar. Telefonumuzda zaten hızlı şarj desteği bulundurmuyor. Kablosuz şarj desteği de bulundurmuyor. Zaten iyi, telefonumuzun bataryası küçük arkadaşlar. Büyük bir batarya takarak hızlı bir şekilde telefonu şarj edeceğinizi düşünüyorum. Gelelim telefonun en güzel yerine, benim en memnun olduğum yere arkadaşlar. Telefonun kamerasına. Ben bazı YouTube videolarımı bu telefon ile çekiyorum. Gerçekten kamerası çok kaliteli, mikrofonu çok kaliteli. Gelin şimdi bir kamera video testi, fotoğraf testi hemen yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi ve görüntümü iPhone yediden alıyorsunuz. Görüntümüz bu şekilde. Şu an kapalı bir ortamdayım ve stüdyo ışıklarının olduğu bir ortamdayım. Sesim ve görüntüm size nasıl geliyor yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi de geçelim dışarıdaki görüntüsüne. Evet arkadaşlar, şu anda dış ortamdayım. Bu şekilde görüntümüz ve sesimiz bu şekilde. Dışarıda oldukça yüksek bir ses var. Bu arada beyaz dengesi telefonun çok iyi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, biraz önce kamera testine, video testine baktınız. Sizce nasıldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi gelelim kamera ve video özelliklerine. Arka kamera çözünürlüğü on iki megapiksel ve optik görüntü sabitleyici özelliği bulunuyor. Kameramızın diyafram açıklığı ise f bir nokta sekiz. Ve biz bu telefon ile tam tamına iki bin yüz altmış p yani dört K otuz F P S çekimler rahat bir şekilde alabiliyoruz. Ağır çekimde ise bin seksen p iki yüz kırk F P S'e kadar ağır çekim kaydı alabilmekte. Ön kamera çözünürlüğümüz ise arkadaşlar yedi megapiksel ve bu ön kamera ile tam tamına bin seksen p otuz F P S video kayıtları alabiliyoruz. Ön kamera diyafram değeri ise f iki nokta iki. Telefonumuzun arkadaşlar su geçirmezlik sertifikası bulunuyor.
I P X yedi su geçirmezlik sertifikası var ve bu telefonda arkadaşlar toza dayanıklılığı da bulunuyor. Toza dayanıklılık sertifikası ise I P X altı. Ve arkadaşlar bunu en sona bıraktım. Bu telefonun çıkış yılı iki bin on altı. iki bin on altının Eylül ayında bu telefon satışa sunuldu. Bunda hiçbir kasma, donma, ısınma sorunu meydana gelmedi. Oyunlarda tam performans bir şekilde oynatabiliyor. Çok kişinin aklındaki soru, bu telefon iPhone yedi P U B G Mobile'ı oynatabiliyor mu? Evet arkadaşlar, bu telefon P U B G Mobile'ı altmış hertz ekranıyla çok rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde oynatabiliyor. iPhone her zaman arkada kalan eski telefonların sürümünü eskittiği gibi uygulamaları yüklemenize izin vermiyor. Mesela şu an iPhone altı App Store'daki bazı uygulamaları yükleyemiyor sürümü eski olduğu için. Şu anda iPhone yedi tüm uygulamaları rahat bir şekilde yükleyebiliyor ama bir süre sonra bu telefonda artık uygulamaları yükleyemeyecek. Mesela Instagram, YouTube gibi uygulamaları zaten yüklenmedi mi bu telefon bir işe yaramayacak. Bana kalırsa iPhone altı mesela arkadaşlar bir sene sonra hiçbir şey yüklenmeyecek telefona ve telefon kullanılmaz bir hale gelecek. Bu telefonun da öyle bir hale gelmesi bence iki üç sene sürebilir. Bu telefonu iki bin yirmi üç yılında çok da bir bütçem olmasa alırdım arkadaşlar. Niye almayayım ki? Hem hızlı hem de ekranı kaliteli. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.